Aman efendim, ayrılık ölümden beter canım efendim. Yeter bu hasretlik yeter aman efendim. Bana bir merhaba gönder canım efendim. Canım efendim.
Ευχαριστώ.
Aman efendim, ayrılık ölümden.
Selanik, Aleksandropolis, Gümülcine, Pire, Atina hep gezdim ama göremedim.
Ορέστε.
Μιλάτε ελληνικά?
Λίγο. Αλλά η μητέρα μου ξέρει. Τραγουδώ πολύ όμορφα. Πες να μ' ακούσεις.
Εντάξει.
Ελένη. Ελένη.
How is Greece?
Kız seninki nerede?
Yeah, yes, both countries, friends together, yes, yeah.
Evet, evet.
Yes, brothers.
Oh, kadınlar var.
It's an honor to be here in Turkey. We like it.
Semra ne oluyor?
Lan bu patlıcan var ya patlıcan. Lan bunu var ya böyle ikiye yarıyorsun, karnı yarık oluyor. Oturtuyorsun, oturtma oluyor. Böyle imam bayıldı oluyor. Her bir alt oluyor lan.
Bir sus lan, bir sus lan.
Ama biliyor musun?
Neyi biliyor musun?
Sigara gibi osturuk.
Şeytan.
Erkek adam kaçar mı lan? Aha, şu kabak bile senden erkek demek. Oylum oylum oyulacağım demez. Tarlada öylecene durur durur. Değil mi lan?
Evet, evet abi.
Ne demişler? Yiyemeyeceğin kabağı yemeyeceğin arkadaş. Şimdi kafayı attın, zikik gibi kaçtın. Bencileyin ödemeyeceğin borcun yok. Hadi de bakalım, kaç para aldın şu kulüpten?
Hiç.
Ferslenme öyle eski büyük topçu. Bu kez zikik gibi kaçaman. Hadi efendice konuş benimle. Bak her şeyi bütün gazeteler yazıyor.
Anlaşmadım.
Anlaşmadın? E, bu alemde parasız adam, gereksiz adam. Peki diyetini neyle ödeyeceğim? Niye anlaşmadın lan topaç? Ulan, ulan sen, sen kim oluyorsun da benim itibarımla oynuyorsun lan? Git! Ulan sen kimsin de bana kafa atıyorsun lan? Gürsü! Ulan alem bana götüyle gülüyor lan! İt! Şerefsiz! Köpek! Ne oldu lan buna? Geberdi mi yoksa?
Kıpraşmıyor abi.
Formacı geldi hanım. Formalar. Dur, dur.
Ana yemeyeceğim mi lan?
Yemeyeceğim, gol de yemeyeceğim.
Ey be Panter Sabati.
Her kurbağa öptüm diye prens olmaz.
Aslanlar be. Ulan aferin be. Aferin. Ne oldu şeytan?
Yunanistan gol attı.
Deme be. Gör, gör, gör. Hadi yavrularım.
Yok.
Yine gol yedik.
Kör başkan! Gör, gör, gör! İçine kına yak. Kör başkan! Terbiyesiz. Hadi gidelim ya.